Hepinize cennetten selamlar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Arda dünyanın en iyi OS'si Arda Güler. Biliyorsunuz ki Gürcistan maçında Arda Güler çok iyi bir gol attı. Bugün onu deneyeceğiz. Yani bugün onu deneyeceğiz. Liverpool'a karşı çok kritik. Kritik. Liverpool çok iyi bir takım. Van Dijk. Van Dijk. Hoş. Dur. Arda'mın koşusunu bebek. Dur ya. Ben Arda'yla gol atmayacağım. Gol atacağım bugün. En az 2 gol atacağım. Arda hadi al. Oğlum ben Arda'ya topu getirmem. Hadi Arda be. Arda ezer geçersin bunları. Arda istersen. Uf. Arda'yla denedim. O golü yine. Yine deneyeyim. Gol! Gol! Bu gol! Arda Güler'in bu gol kalbimizde Allah. Allah yüksekte hareketi var. Bilmiyorum tam olarak ismini. Allah orada koşmuş Arda. Arda'mın koşuya bir bak. Arda. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler koşuya bir bak. PES ekip. PES acaba neden lisanslar almıyor da diyecektim. Oğlum biz neden Van Dijk. Şimdi Endo'dan aldı topu Arda. Arda. Arda dünyanın en iyi orta sahası bu çocuk. Türkiye'nin de en iyi orta sahası. Ofansif orta sahası. Türkiye'nin en iyi orta sahası Hakan Çalhanoğlu. Ama ofansif orta sahası Arda Güler. Allah. Allah. Şöyle bir çalım. Arda. Atamadık be. Ama hat-trick yaptık Arda'yla ilk yarıda. Güzel bir şey bu. Dostlar bu hafta bitmeden söyleyeyim. Ben Arda Güler, ben Inzaghi'yi sokmuştum oyuna.
Inzaghi röveşata çekmişti. Çok uzaktan şuradan gol atmıştı. Ah, Hakan'la güzel vuramadık. Salah'a geldi. Salah'tan aldı. Ah. Alisson Becker. Alisson Becker bu arada Liverpool Arda Güler istiyormuş. Ne güzel. Arda Güler ya. Sen çok iyi plase atarsın normalde. Arda Güler'in plasesi anormal. Dostlar hatırlıyor musunuz? Unutmayacağım o zamanları hiç. Neyse. Şimdi Arda Güler. Bak kızmaya başladım Arda Güler. Seni severim bak. Arda. Benden büyük yaşı da. Atamıyor ya. Senin anormal. Anormal bak. Senin bu plaseleri atmaman anormal. Seni bir yoğun bakıma falan yatırmamız lazım. Fenerbahçe'nin eski yıldızı bu arada Arda Güler. Fenerbahçe formasına alışık. Ama yüzünü ne kadar kötü yapmışlar ya. Arda'nın. Alisson Becker topu tokatladı ya. Adeta topu tokatlıyor. Yakında Süper Lig'de oynayan oyuncuların kadroya aldığım hali olacak da. Arda Güler aşağı bakıyor. Arda Güler şöyle attı. Arda. Costacurta değerlendiremedi. Ama Arda çok iyi vurdu ya korneri. Şimdi Arda mı kullanacak? Attı. 48. dakikada bitti. Arda 3 golle önde bitiriyor bizi. Arda'yı çıkarmak yok. Da biraz daha yakınlaştıralım şunu.
Şöyle yakınlaştırdığımda daha iyi oluyor. Gol atıyor. <coughs> Nerede Arda? Şurada. Şurada. Alisson Becker. Şu an dünyanın en iyi kalecisi. Tokatlıyor topu ama ya adeta. Hadi. Hadi Arda'm be. Arda'm be. Hadi be Arda'm. Hat-trick yaptın da ikinci hat-trick de gelmesini istiyoruz. Ama abi. Videonun başında iki tane gol. İki tane gol atacağım demiştim. Attım da. Dördüncü golü de attım. Arda'mla. McAllister'ı tokatlar geç. McAllister'dan daha iyi oynuyorsun sen. Ah, kestim McAllister topu. Gel lan. Bastoni baban. Dakikaya bakayım mı? Bakalım bence. Dostlar uzun zamandır video gelmiyor he. Hiç video atmıyorum. 8 dakika. Vallahi çok az. Hakan. Kullan Hakan'ım. Haaland'ım. Keşke forveti çeksek ya. Arda'm orada. Gol! Arda! Arda Güler. O gol neydi be? Aslanım 91 reytingli. 19 metre. Chiesa.
Futbolun MVP'si. Artık kornerler resmen Arda Güler'di. Arda Güler'le korner golü bile atabilirim. Şimdi Hakan'la atmayayım. <coughs> Haaland! Sonunda ama Haaland da güzel vurdu. Hadi. Keşke forveti çekseydik. Forvetler acayip oynardı. Hı. Haaland. Bence şurada Arda'mı bekleyeyim. Arda. Endo'yu geçerdi be. Arda. Sen Haaland. Hay. Arda Güler Haaland'a gol attırmak yok artık ya. Ben artık Ramos'cuyum Haaland'dan başka ya. Haaland. Arda'ya attırmaya çalışıyor. Sen geliyorsun, sen atıyorsun ya. Bak. Birazdan maç bitiyor ve video bitiyor zaten. Van Dijk. Maç da bitti de zaten. 8-0 da. Hah, Arda topun maçın yıldızı oluyor. Şu derecelerinden de en iyi oynayan oymuş gerçekten. Evet, gerçekten ben videoyu şurada bitirmek istiyorum. Evet dostlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Daha fazla böyle Arda Güler'in böyle e-futbolun challenge'lı videoların gelmesini istiyorsanız Like atmayı veya abone olmayı unutmayın. İkisini de aynı anda yaparsanız en iyisi olur. Daha fazla olur. Görüşürüz. Bay bay.